Evet, selamlar sevgiler dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız ama bir önceki oynadığımız Minecraft'lara göre bir değişikliğimiz var. Sponsorumuz var ve sizlere sponsorumdan bahsetmek istiyorum. DedeNetwork'le bir işbirliği içindeyiz şu anda ve onların sunucusunda oynamaya başladık. Sunucumuzda M X Skyblock, Towny ve Tek Blok olmak üzere şu anda üç mod var. Biz şu an M X Skyblock oynamayı tercih ettik. M X Skyblock serisine başlıyoruz ve serinin en güzel adasını yapana kadar da bundan vazgeçmeyeceğiz. Seriyi bitirene kadar bunun yolunda ilerleyeceğiz. Ve yavaştan sizlere sunucuya tanıtmaya başlayayım. Keyifli seyirler. Şimdi evet hocam, ben bir kameramı kapatıyorum. Sana zahmet bir, bir daha baştan alalım burayı.
Ee, sunucuya slash register şifre e-mail şeklinde kendi e-mailiniz ve kendi şifreniz şeklinde giriş yapabiliyorsunuz. Üç tane oyun modumuz bulunmakta. Bu şekilde.
Evet. İlerleyen zamanlarda da yeni modlar gelecek. Onları zaten beraber inceleriz.
Evet.
Biz, bizim için açılan sunucu da olacak elbette. Orada da deneyeceğiz. Şimdi biz, e, aslında hevesimiz tek bloktu. Fakat tek blokla alakalı kurucunuz şey demişti.
Hı hı.
Bu sunucuyla alakalı bir minik problem oluşabilir gibi bir şey dedi. O yüzden biz şimdilik başlangıç adına M X Skyblock başlayacağız. Ee, sunucunun en güzel adası olma yolunda birlikte devam edeceğiz.
Evet.
Ee, şimdi inşallah.
İnşallah
Meşe fidanı yedek ne olur ne olmaz, beceriksiz olmayalım diye yedek de koymuşlar sağ olsunlar.
Hiçbir şey olmadı. Hiçbir şey olmamış gibi devam edebiliriz.
Ne yapıyorsun sen? Aşağı düşelim diye mi uğraşıyorsun?
Adayı genişletiyorum.
hocam.
Olmaması lazım değil mi?
Yanlış oldu. Diğer türlü kanka. Oğlum bunu nasıl becerdiniz? Bunu nasıl becerdin kanka? Oğlum y- yanlışlıkla yanlışlıkla bambaşka bir şey yaptı ya.
Yeni nesil, yenilikçi bir yaklaşım.
İsteyerek yapmadığına yemin edebilirim yani. Al şunu. Ömer.
Kanka çalışıyorsa ellemeyeceksin. <laughs> Yapma çok çok.
Aşağı mı gitti?
Aşağı attın ya.
Aa, gitmemiş lan, buradaymış. Al.
Bak, tamam tamam ver ver.
<laughs> Attım yukarı.
Atma, fırlatma sağa sola şunu.
Aa, aklım gitti ya. Altının dolu olması gerekiyormuş baba.
Öyle yapacağım. Tamam, dol, dol, dolduracağız şimdi altını.
Oğlum alta geçemiyoruz ki. Nasıl dolduracağım?
Geçe, geçeriz bir türlü, sen sakin ol. <laughs> Taktik var kanka.
Ne?
Okey ana.
Düşündüğüm şey mi yaptın yoksa?
Evet. <laughs> Hayır.
<laughs> Ömer. Paşam sen ne kadar zekiymişsin lan, bu benim aklıma gelmezdi şerefime bak.
Efendim? <chuckles>
Çok iyisin. Gel öpeyim.
Turboya bağladım.
Gel öpeyim gel.
Odaklanıyorum. Bakıyor. Bakmam ki.
Bir daha yapsana.
Ömer bir bakışma yarışması yapınsana kanka. İlk kim pes edecek.
Ömer,
<chuckles> Recep.
Gözüne bakmaya devam edersen sana vurmuyor.
<chuckles> Enderman beni korkutuyor.
Enderman seni korkutamaz ki Ömer.
Artık seni de korkutuyor. <chuckles> Kaç, artık seni de korkutuyor.
Enderman senin ikiz kardeşin. Öleceğim lan.
Aşağı spawn oldu. Ha, aşağı gitti, aşağı T P.
Aşağı gitti lan. Alt kata gitti.
Ne oluyor oğlum, kendi kendine hasar yiyor.
Burada burada alt katta. Alt katta.
Geliyorum. Geliyorum.
Geliyor. Aa!
Hop an çalamadım.
<laughs> Dızladım. Ee, Ömerciğim, Enderman seni korkutamaz ki. Enderman senin ikiz kardeşin. Hadi çok yoruldun. Geç yatağına yat artık. on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki.
Yok elmas.
İn paşam aşağıya.
Yo. Ciddiyim oğlum, niye senin e-postana gireyim?
Oğlum bak yine bloğu yanlış koymuşum ya. Allahümme sabirine teala ya.
Evet.
Ne üflüyorsunuz?
Biz burada Kerem Bey'le
Erkan.
Ne oluyor?
orkestra yapıyoruz. Ama onunki daha güzel ötüyor. <laughs> Al.
Şey gibi hissediyorum kendimi ya. Böyle köyde gibi hissediyorum.
Al bunu.
Baba köye hurdacı geliyor da. Hurdacı geldi hurdacı.
Ömür. Al.
Basma. Yeter.
Ben
Arkadaşlar şimdi aranızda mob farmı yapmayı bilmeyenler varmış. Mesela Ömür gibi arkadaşlar var bilmeyen. Hemen gösteriyorum.
Ben bu farmını en son bir sekizde yaptım.
Şu aşağıdan hopperların üstünden yukarıya yirmi iki blok. yirmi ikinci bloktan böyle dört kenara sekizer blok geliyoruz. Tamam mı? sekizer blok geldikten sonra şöyle etrafına ikişer katman olacak şekilde böyle yapıyoruz. Neredesin oğlum?
bir, bir, bir el uzan.
Arkana gel.
Bir şey soracağım. Aralıksız yağmur mu yağıyor daha deminden beri?
Gece bir el atla. <laughs> La bir el atla.
Orada dur orada.
Biz
Göklerde kartal gibiydim.
neredeyiz?
Nerede o?
Hangi biyomdayız?
Ömür.
<laughs>
Allah'ım sabri ya. Abi benim arkadaşlarım niye böyle?
Yok bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Ne almaya geldim ben buraya? Kızıltaş. Kanka atsana biraz Ömer. Kardeşim.
Kızıltaş mı?
Aha.
Daha demin konuştuk ya Kızıltaş oyunda yok diye.
Yok kırık. Kızık kırık taş kardeşim. Pardon.
<laughs> Kızıltaşla kırık taşı nasıl birleştirdiniz? Ne yaşıyorsunuz?
Oğlum bak. Dalga geçmeyin lan. Çocuğu olmayın ha. Az önce ölüyordum zaten.
Bak, yeni sistemin farkında mısın?
Yarım kalp kaldı.
Bak, elimde sandıkla geziyorum. Eşyalarım kaybolmasın diye. Ölümsüzlük totemi verdi.
Event kasası anahtarı diyor. Hangisi?
Gel gel. Buraya gel buraya burada.
Efsane kasa.
Bana, bana bak.
Ya oğlum bakır çıkıyordu ya.
<laughs>
Benim anahtarı kim aldı?
Kanka Recep'e şey geldi. İçeri geldi. Böğürtlen geldi. <laughs> Bana ölümsüzlük totemi geldi.
Burada benim anahtar vardı. Benim anahtarı kim aldı?
Bende değil kanka.
Numan sen ne açtın? Bur-
Garson! Garson!
Kanka bu kömürde ikinci sıraya mı çıksak ya? Kömürde de.
Garson iç.
Buyurun efendim, şarap size.
Yalnız ben levrek istemiştim ama. Efendim levrek istedim ben. Anlamıyor musunuz?
Siz orada şarap için ben burada adı otuz level yapayım.
Bu bu mekan bundan sonra en sevdiğim mekan. Garson bu bitti. Levrek yok. İsveç var.
Bir şehir on beş senede bu kadar mı değişir ha? Koy koy. Biraz daha bol koy.
Ya oğlum uskumru ver, bu değil ya.
<laughs>
Bunlar nasıl istekler?
Heh. Heh. Oğlum elma mesaj veriyor.
Ne yaptın lan Ömer?
Bu işbirlikçiye yakın. İşte üstüne basınç plakası koyun, daha iyi bir masa olur. Basınç plakası yapmaya üşendim aslında ama dur.
Ne yapıyorsun Ömer?
Kanka kömürde iki sıra olduk ya. Bunlar da iki sıra olacakmış gibi koyuyorum işte.
Of.
İnşallah bir gün olurlar. <laughs> Anladın?
Koy koy.
Olur lan ha.
Koy. Biraz daha koy. Alan balı iyi. Ben zehirlenmek istemiyorum. Al şunu. Of oğlum bu müziği çok sevdim ben ya. Tam bu müziği envanterimde taşıyacağım. Bu masayı da...
Şey yapalım mı?
Evet.
Nasıl bir müzik kanka o? Blues.
Yola gidemiyorum amına koyayım. Konuyu sen anla.
Ananı siki. Oğlum bu aşağıya ne olmuş?
Hiç iyi şeyler olmadı. Hiç iyi şeyler olmadı.
Ya şimdi benim aklımda bu adayla alakalı birkaç düşünce var.
Kanka.
Sizlerle onu da paylaşayım şimdi. Ee, tek chunk'ta adayı en verimli nasıl kullanılır ve en güzel ada nasıl olur tarzında bir içerikle mi ilerleyelim? Yoksa adayı genişletme tarafından mı bir şeyler yapalım?
Rengi ekran oluyor zaten. <laughs>
İğrençliğinize bir bakmak istiyorum ya.
Gel sana çikolata aldım aşağıdaki.
<laughs> Ya Kerem bizi niye bulaştırdın ya?
Kerem'in böyle bir şeyden haberi yoktu kanka.
Bak Kerem dedi ki beşe de üç puan veriyor dedi. Hani o sanıyor ki ben beş tane falan koyacağım, on beş puan alıp gideceğim. Adam nereden bilsin benim dört bin tane koyacağımı?
Sadece bende <laughs> iki bin tane var kanka.
Bak statistics, item, time used iki bin altı yüz elli sekiz.
Buradaki arayış boş ya şu anda.
<laughs> iki bin de bende var.
iki bin altı yüz elli sekiz tane trapdoor koymuşum.
Hı hı. Sonra?
Kaç tane kaldı envanterinde?
Kanka envanterimde son kırk.
Tamam, kırkı koy, Recep level yazsın.
Sonrasını göreceksin işte. Biz bunu yapmaya başladığımızda otuz level.
Of oğlum burası çok iyi lan. Hop tada.
Evet. Recep hazır mısın?
Hı?
Is level yazmaya hazır mısın? Yaz bakayım hadi is level yaz. Bu beğenmediğin şeyi yapmaya başladığımızda biz otuz leveldik.
Bu ne?
yüz elli level kasmışız kanka.
İşte Kaan ne olduğunu sen <laughs> tahmin et.
Bir şey diyeyim, bir dört bin daha koyarım ben.
Bir de burası burası şey değil yani. Bir tek burası değil, yukarısı da var. Şuraya bakar mısın?
Ya orası bir tık deneme, anladın mı hani de?
Orası biz bu işin denemesini yaptık. Yani olur mu olmaz mı yemesini yaptık. Aslında orayı komple kırıp buraya ekleyebiliriz.
Senin skill'in orada çalışıyor mu?
Yani eee,
Toplama skill'in.
Abi Kerem, benim ağaç
adanın adanın
Gene.
toplama skillim bunda çalışıyor mu?
e,
Toplu bir şekilde.
Çalışmaz. Sadece odunla çalışır.
He,
bir haftalık
Çalış. Arasına bir tane odun koyup vurma işi kanka. Hepsini kırma.
tamam tamam bırak da konuşsun. Evet Recep.
yok kanka, bir şey demiyorum
<laughs>
Ya şöyle düşün. Adanın şu an maksimumda şeyi. Jeneratörü.
ben. Hı hı. Kerem şu an bizimle eğleniyor.
Kerem yarın fixleyecek zaten bunu. Şu an diyor ki çıkarabildiğiniz kadar çıkarın. Yarın sabah zaten sıfır buçuk puan yapacağım hepsini.
Hı. Ee, bence Kerem,
Aynen öyle.
Kerem uzun zamandır bu kadar eğlenmemiştir. Eğleniyor şu anda.
Kaan.
Gerek var kanka.
Yok kırmam.
Niye kırsın adam elmaslarını?
Oğlum niye kırsın?
Elmasları da vermiyor.
Elmaslar iki buçuk K şey bir buçuk K veriyor.
Nasıl ya? O kadar vermiyor ki.
Bir buçuk bin iki yüz mü öyle bir şey veriyor.
Yok lan yüz yirmi beş veriyor kanka.
yüz yirmi beş miydi?
<laughs> yüz yirmi beş veriyor elmaslar.
Olabilir kanka. Niye bu kadar ciddiye alıyorsun ki şimdi sen bu konuyu? Sen niye o kadar az yaptın? Ben sizin indim bir de aşağı.
Sana gerek yok şu an.
Ömer.
Efendim?
Baksana bana.
Kanka bu blues müziği kim açtı yine bu?
Arkandayım.
Müziğin havası bir de bir anda değişiyor ya.